Merhabalar, ben eskiden boş bir karton kutuydum. Şimdi küçük bir kedi oldum. Benim gibi boş kartondan kedi yapabilirsiniz.
Merhaba, ben geri dönüşüm kumbarası. Önceden arkadaki arkadaşımız gibiydim. Ama zamanla değerlendirildim ve bir kumbara oldum. Siz de evdeki atık malzemeleri değerlendirin.
Atıkları dönüştür, eğlenceye katıl, evde kal, sağlıklı kal.
Merhaba, ben önceleri boş bir plastiktim. Şimdi güzel bir kumbara oldum.
Merhaba, ben önceden boş bir ruloydum. Şimdi küçük bir ağaç oldum.
Merhabalar, ben eskiden boş bir kutu olan kalemliğim. Benim gibi boş kutu olan kartonları evinizde kalemlik olarak kullanabilirsiniz. Lütfen evde kalın.